Oradan nereye sarar? Altı, altı aşağı doğru sarar.
Evler var işte o arada.
He?
Sokak var ya oraya doğru, yukarı doğru.
Sokak var orada iki tane, bir tane daha var.
Ya eve meve gider abi de. Baksana hep bayanlar bayanlar çıkmış oraya bak. Aşağı geride bak bayanlar var bak.
Allah korusun ya.
Sakinleşelim. Dışarıda dışarı gelmiyor.
Şu duvarın hizasından şöyle şu ardıcın şeyinden şu köşeye doğru bura yukarı iniyor.
Aslında şurada sön, söndürdük. Şurada söndü aslında ama son an, son anda oraya nasıl attı bilmiyorum.
Son
Son anda.
muhtemelen kaç kere dedik ya, benim şuraya bir tane yangın şeyi koydum, ucu var. Ben yine diyeceğim.